Bugün sizlere antioksidanlardan bahsetmek istiyorum. Antioksidanlar gıda maddelerinin içermiş olduğu biyoaktif bileşiklerdir. Yani normal sağlığa yararları dışında ilave hastalık iyileştirici özellikleri olarak tanımlayabiliriz genellikle bu biyoaktif bileşikleri. Bunlara örnek vermemiz gerekirse değişik gıdalarda bulunan fenolik bileşikler, E vitamini, C vitamini ve karotenoid bileşikleri örnek verebiliriz. Soluduğumuz havadaki oksijen vücutta serbest radikal adını verdiğimiz bileşikler oluştururlar. Eğer bu serbest radikalleri vücut elimine etmez ise değişik hastalıklara yakalanma riski söz konusudur. Bunları şöyle sayabiliriz. Kalp krizi riski, damar sertliği ve ölümcül hastalık olan kanser tümörlerinin oluşumu gibi. Bunları engellemek için meyve ve sebzeleri çok tüketmeliyiz. Bu meyve sebzelerin içermiş olduğu değişik bileşikler vardır. Bunları sayar isek örneğin bir üzümün çekirdeğinin flavonoid içeriği antioksidan bir bileşiktir. C vitamini içeren bir gıda maddesindeki C vitamini antioksidan bir bileşiktir. Fenolik bileşikler, yani kırmızı renkli bir meyveyi tükettiğimiz zaman kırmızı renkli meyvenin içermiş olduğu fenolik bileşikler antioksidan bileşiklerdir. Vücuda bunların alınmasıyla serbest radikaller elimine olmakta ve kalp krizi riski, tümör ve benzeri hastalıklara engel olmaktayız. En önemli hususlardan bir tanesi Dünya Sağlık Örgütü insanların günde 5 ila 7 porsiyon sebze meyve tüketmesini önermektedir. Bu şekilde vücudun ihtiyacı olan bu antioksidan bileşikleri vücut almakta ve serbest radikaller elimine olarak vücudun hastalıklara yakalanma riski ortadan kaldırılmaktadır.